Galatasaray ile Fenerbahçe'nin hazırlık maçındayız değerli izleyenler. Her iki takımın da ilk 11'leri geliyor. Çok farklı bir ilk 11'ler görüyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak. 90 dakika başladı. Maça Galatasaray başladı. Şimdi Fenerbahçe'ye geçti top. Ndombele kaptırdı topu. Muleka şimdi Atama orada etkili oldu. Kazandırdı topu takımına. Lamkelze. Şimdi pası Pelkas'a. Pelkas oradan bir vuruş dışarı. Destanoğlu kullandı vuruşunu. Rossi. Tintiş. Tintiş. Peşinde Tintiş. Ama bırakmadı topu. Şut ve gol! Rossi öne geçiriyor takımını. Galatasaray 1-0 öne geçiyor. İşte birinci gol Galatasaray'dan geldi. Dakika 15. Sangare. Yine Galatasaray'a geçti top. Sangare. Sangare sağ kanattan geldi. Sangare bir vuruş daha ve gol! Bu sefer 22. dakikada bir gol daha Galatasaray'dan. İşte dakikalar içinde iki golü buluyor Galatasaray. Kaleci Ertaç Özbir öylesine bakıyor topa. Kaleye girmesine izliyor ve bir çaresi olmuyor. Tete pası şimdi Tintiş. Tete. Tete ceza sahası içine girdi. Aziz'in Tintiş'e yaptığı hareket faul. Penaltı Fenerbahçe. Tete topun başında. Tete. Tete! Vuruş ve gol. Penaltıdan gol. Destanoğlu sola atlıyor ama Tete ortaya atmıştı. Lamkelze. Bir vuruş uzaklardan dışarı. Destanoğlu. Tete kaptı orada topu. Şimdi faul düdüğü geldi. Orada Tete yapılan hareket faul. Zaç. Şimdi topun başında 3 kişilik bir baraj. Vuruş ve Destanoğlu'nun kucağında.
Tete bir şans daha, yine olmadı. Yine olmadı. Orada büyük bir şans daha kaçtı. Onana. Onana. Onana bırakmadı topu. Onana dışarı. Ertaç Özbir. Ndombele. Lamkelze. Onana. Lamkelze. Vuruş ve dışarı. Rossi kaptı topu, şimdi Galatasaray tekrardan geliyor. Galatasaray Ciğerci işte orada etkili oldu ve topu aldı. Takımını kazandırdı. Şimdi atak zamanı Fenerbahçe için. Tete sıyrılamadı oradan. Aziz oradan şimdi pas verici arkadaşını arıyor. Aziz dribbling halinde. Aziz şimdi sağ kanada yöneldi. Şimdi ortaya yöneldi. Ve Zaç orada etkili oldu ama Artey'den tekrar kendisine geldi top. Fenerbahçe bir atak daha istiyor. Zaç verdi pasını Tete'ye. Tete'nin pası Lamkelze'ye. Gol! 62. dakika. 2-2 oldu durum. Çok heyecanlı ilerliyor maç. Ne olacağı belli değil. Şimdi 2-0 Galatasaray öndeydi. Fenerbahçe durumu 2-2 yaptı. Mert Hakan Yandaş, Muleka, Muleka'dan uzaklardan bir şut tribünlerde. Evet, kaleci değişikliği yapıldı. Fenerbahçe'de Carlos şimdi kaleyi koruyacak. Atlama. Ndombele. Yatarak müdahale etmek istedi orada ama alamadı topu. Ndombele verdi pasını Tete'ye. Tete'nin pası Ndombele. Ceza sahası içine buluştu, atamadı. Dışarı attı. Çerçeveyi bulamadı. Şimdi tekrardan bir şans daha doğdu Fenerbahçe için. Kalecinin büyük hatası sonucu gol. İşte kalecinin hatası yüzünden gol oluyor. Durum 3-2 oldu. <coughs> Onana. Tete. Dakika 81. Artık sonlarına geliyoruz. Tete! Ersin Destanoğlu. Evet, Fenerbahçe'de Abubakar oyuna girdi. Ndombele, Amarte bir kafa Destanoğlu.
Tekrar karşılayan isim Fenerbahçe. Abubakar'ın bir vuruşu. Destanoğlu yine başarılı. Ndombele. Bu sefer sağdan kullanılıyor. Amartey kafa dışarı. Ersin Destanoğlu yine yaptı hatayı, yine aynı hatayı. Ndombele. Ndombele dışarı. Destanoğlu ve maç birinci yarısı sona eriyor. Fenerbahçe 3, Galatasaray 2. İkinci yarıda tekrardan birlikteyiz. Muleka. Yandaş. Rossi. Tintiş. Tintiş aldı topu oradan. Atlama. Gönderdi. Siker. Muleka aldı topu. Muleka kaptırmadı. Muleka'nın vuruşu. Son anda kaleci. Zaç. Bir vuruş Ertaç Özbir. Pelkas hızlı çıkmak istedi fakat takıldı. Atlama. Lamkelze. Şimdi aşırttı topu. Lamkelze. Şimdi Lamkelze geldi tek başına. Şimdi ceza sahasına yöneldi. Pelkas'a karşılayan isim Zaç ama orada Siker var. Siker ve kaptırdı Sangare. Tekrardan Zaç. Atlama. Mert Hakan Yandaş. Topla buluşan isim Rossi. Tekrar kaptı Tintiş. Lamkelze. Mercan. Onana. Amartey peşinde Rossi'nin. Amartey engel olmaya çalıştı. Olmadı. Ve Rossi. 3-3 oldu durum. Beraberliğe getiriyor durumu Galatasaray. İşte gol böyle geldi. Engel olamadı kaleci. Fenerbahçe'de Abubakar oyuna girdi.
Atlama. Abubakar. Zac. Pelkas. Pası Abubakar'a, korudu topu. Abubakar. Şimdi Ndombele ile oynadı. Pelkas'a doğru bir pas. Şimdi güzel çalımlar ama sıyrılamadı oradan. Top Galatasaray'a geçti. Pas hatası sebebiyle. Şimdi Fenerbahçe'de Amartey. Ve ilk yarı burada bitti. Abubakar. Tete. Evet, Tete rakibinin baskısından kurtularak topu tuttu takımında Tete. Tete, Tete bırakmadı topu. Tete vuruş dışarı. O kadar güzel korudu ki topu. Ben bile izlerken karıştırdım ama maalesef çerçeveyi bulamıyor. Rossi. Bakambu. Muleka. Şimdi gönderdi sol kanada. Rossi, Bakambu. Uzaklaştırıldı. Defans etkili orada. Dikkatli. Mercan. Onana. Rossi. Rossi. Ceza sahası içinde. Vuruş Amartey. Bir vuruş daha. Gol yine Rossi'den geldi. 63. dakika. 4-3 öne geçti Galatasaray. Fenerbahçe 3-2 önde götürdü maçı. 4-3 şu an mağlup izliyor. Bakambu. Muleka. Atlama. Tete. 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 Geldi Tete. Onana. Çok dikkatli izledi topu ve engel oldu. Topu da Galatasaray'a kazandırdı. Mert Hakan Yandaş'tan Rossi'ye. Yine Rossi. Yine Rossi. Yine Rossi. Bir vuruş daha. Yine Rossi. Maçtaki dördüncü golünü de attı. 5-3 öne geçirdi takımını. İşte ikinci yarıda hat-trick yaptı. İlk yarıdan da bir golü vardı. İşte 5-3 yapıyor takımını. Abubakar sıyrılamadı. 82. dakikada. Rossi Tintiş. Özbir.
Pelkas, Zaç, Ndombele. Fenerbahçe'nin de çok kaçan şutu vardı. Abubakar'dan bir şut dışarı. Fenerbahçe'nin bazı fırsatları değerlendiremediğini gördük. Çerçeveyi bulamayıp dışarı attığını gördük Fenerbahçe'de bazı oyuncuların. Ve maç sona erdi. Galatasaray 5-3 kazandı.